Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yağmur yağıyor. Bugün yağmurlu havada suda performans testi yapacağız. Çok güzel arabalarımız var bugün. Suda performans testleri çok seviliyor. Arabaların gerçek performanslar için bayağı bir önemli. Bugün ise ucuz ve pahalı jipler bizlerle. Çok güzel jiplerimiz var bugün. Önce şöyle bir görüyorsunuz, 3 burada, 3 tane burada, 6 tane jipimiz var. Pahalılardan Audi Q8 bizlerle, ucuzlardan Volkswagen Tiguan var. Hemen pahalılardan Cadillac Escalade, ucuzlardan Dacia Duster, pahalılardan Lexus LX 570, ucuzlardan ise Hyundai Tucson bizlerle. Aslında burada şimdi Tucson, Duster ve Tiguan ucuz değil. Ama diğer arabalara göre ucuz olduğu için ucuz kategorisine koydum arkadaşlar. Yoksa Tiguan falan çok pahalı tabii ki. Şimdi ilk olarak Recep abim başlıyor. Recep abiyle başlıyoruz. Tiguan'ı kullanacak. Suda performans testimiz Recep abiyle başlıyor. Favori arabanızı yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Recep abi, ay araba çok güzelmiş Recep abi. Kaç liraya aldın bu arabayı sen? Lan oğlum lan senin lan bu araba, benim değil ki lan. Lan vallahi ben almadım ha. Gerçekten bak benim param yok ki. Ben almadım bunu. Vallahi bak dur lan dur. Lan suda performans testi yapacağız. Kafamı karıştırma benim. Tamam Recep abi hadi. Buradan geçtin. Çok güzel. Yalnız suda performans testleri çok seviliyor ve bugün de bakalım favori arabanız parkuru bitirebilecek mi? Ucuz ve pahalı jipler bakalım neler yapacak bugün. Öncelikle ucuzlardan Tiguan'ı izliyorsunuz. Çık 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 çık. Çok iyisin ama sakin sakin sakin. Yalnız suyun içinde ne kadar zor çıktı öyle. Oho, fenaydı. Dikkat. Çok iyisin. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Muhteşem gidiyor diyebilirim sizlere şu an için. Performans devam ediyor. Sakin. Sakin. Dikkat. Dikkat. Aman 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 aman. Sakin olması lazım Tiguan. Abi bu nasıl bir performans? Muhteşemsin Tiguan. Abi inanılmaz bir şey. Gerçekten çok güçlü oldun Tiguan, bir kez daha gösteriyor. Aman aman sakin. <laughs> Yalnız arabaya biraz hasar aldırdık. Vallahi arabaya biraz hasar aldırdık, onu söyleyeyim. Buradan geçiş devam ediyor. Tiguan izliyorsunuz. Ve parkur sona erdi. Gerçekten Tiguan'in performansı muhteşemdi. Zaten çok güzel bir jipimiz ve bugün de birazcık önlerde hasar aldı Recep abi ama olsun. Sonuçta parkuru başarıyla bitirdi. Suda performans testi başarılıydı. Kaptanla devam ediyoruz. Bugünün en pahalı arabasını kullanacak. Audi Q8 karşınızda. Örümcek abi nasıl yani? Bugünkü arabalar arasındaki en pahalı benim arabam mı yani? Tabii ki. Audi Q8 bugünkü arabalar arasındaki en pahalısı arkadaşlar. Ve gerçekten çok güçlü, çok hızlı ve ülkemizde de herhalde yani Kaç tane var bilmiyorum. Yani bir elin sayısını geçmez herhalde. Parmaklarının sayısını geçmez diye düşünüyorum. Çünkü çok pahalı bir araba. İnanılmaz bir pahalı Audi Q8. Bakalım bugünkü performansı nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Buradan indi. Güzel. Güzel. Devam. Burada geçti. Çok güzelsin. Abi çok iyi gidiyor. Aman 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 aman. Sakin sakin sakin. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradan geçti, problem yok. Şu an için çok iyi gidiyor diyebilirim sizlere. Performans muhteşem gidiyor. Dikkat etmesi lazım sadece. Buradan geçti. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi çok iyi gidiyor Q8. Zaten kaptan dikkat. Kaptan dikkat. Aman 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 aman. Sakin sakin. En tehlikeli yer aslında biraz önceki geçilen nokta. Orayı geçtikten sonra gerisinde pek diskalifiye olma durumu olmaz diye düşünüyorum. Şu anda görüyorsunuz. Q8'i izliyorsunuz. Bayağı bir iyi ya. Gerçekten bayağı bir iyi gidiyor. Tabii daha bitmedi. Dikkat etmesi lazım kaptanın. Dikkat et dostum. Örümcek abi parkur bitti ya. Korkma artık. Korkma korkma. Aynen aynen korkmuyorum da olsun da dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Ve parkur bitti. İşte budur. Audi Q8. Çok güzel başladık. Ucuzlardan Tiguan başarılı bitirdi. Arkasından hemen pahalılardan Audi Q8 de bugün çok iyi bir performans göstererek suda performans testini başarıyla sonlandırdı. Çok iyi gidiyoruz. Hazır mısınız? Şimdi Örümcek Dacia Duster'ı kullanacak. Çok güzel yeni kasası Duster'ın bugünkü performansının iyi olacağını düşünüyorum. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Bakalım neler olacak. Araba gerçekten çok güzel. Bakalım Duster bugün neler yapacak. Hazır mısınız? Yavaş yavaş aşağıda iniyor örümcek. Suya gireceğiz. Bakalım performansı nasıl olacak. Şimdi ilk su geçişi. Hop güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam. Devam abi devam. Sıkıntı yok. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Ben Duster'ın bugün bitireceğini düşünüyorum. 4x4 bir araba. Duster. Şimdi büyük bir su geçişimiz var. Bakıyorum ve çok iyisin. Ya abi bu işi biliyor ya. Duster bu işi biliyor. Şu an çok iyi gittiğini söyleyebilirim sizlere Duster'ın. Buradan da geçti. Çok güzel. Performans bayağı bir başarılı arkadaşlar şu ana kadar Dacia Duster'ın. Umarım devamında da aynısı olur. İyi işler çıkartır. Bakalım göreceğiz tabii bunu. Hep beraber yaşayacağız ve göreceğiz. Dikkat etmesi lazım. Buradan geçişler çok iyi. Dikkat. Dikkat. Geç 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 geç. Aman aman aman. Yapma bunu. Yapma bunu, dur sakin, tamam toparladı, sıkıntı yok. Bas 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 bas. Örümcek bas. Abi çok sıkıntılı bir yerde kaldı. Burada her an diskalifiye gelebilir. Çok takıldı. Abi. Geri gel azıcık, geri gel, geri gel. Çık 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 çık. Tamam. Tekrardan. Şimdi. Hadi bakalım. Hadi Duster. Abi bu nasıl bir performans? Muhteşemsin Duster. İnanılmaz zorladı. Çok iyi. Orayı geçti ya, vallahi helal olsun. Hadi bakalım. Dikkat. Dur nereye gidiyorsun abi? Şuradan aradan geçeceksin. Dur dur tamam tamam, sakin sakin sakin. Tekrardan. Abi niye gitmiyor bak?
Allah be seni ne yapsın ya. Abi diskalifiye oldu ya. Ya örümcek ama acayip saçmaladı. Abi niye dönemedi oraya ben anlamadım. Yani bir ileri gitti geri geldi. Saçma sapan bir hata yüzünden Dacia Duster bugün diskalifiye oldu. Örümcek üzdün be. Vallahi üzdün. Baldi gördün değil mi örümceği?
<laughs> Ya bu ne biçim ya, Allah Allah. <laughs> Ben zaten bitireceğim. Cadillac çok güzel araba. Dur bakalım. Bakalım arabamız çok güzel. Başlasak mı acaba?
Hadi hadi başla başla konuşma başla. Cadillac Escalade'yi izliyorsunuz. Baldi'nin performansını merakla bekliyorum. Şu ana kadar ucuzlar biraz sıkıntıya girdi. Çünkü Duster diskalifiye oldu. Cadillac'ın performansı çok önemli. Eğer bitirirse Baldi yani pahalılar öne geçecek ama bitiremezse gene berabere devam etmiş olacak. Şu an için izliyorsunuz Baldi'yi. Dikkat et dostum. Hop. Hop güzel. Şimdi karşıya geçeceğiz. Hadi bakalım. Bas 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 bas. Suyun içinden geçiyor Baldi şu an için. Çıktı, devam et. Devam. Ne oldu Baldi?
Ya araba kaldı ya, Allah Allah, ne olacak? Motordur da. Neyse, ne biçim araba getirdin bana ya. Allah Allah. Kapısı da açık kaldı, bir kapatayım şunu. Dur bakalım, tamamdır. Allah Allah, diskalifiye olduk ya.
Ya Baldi ya abi. Cadillac nasıl diskalifiye olur ya? Kocaman araba, şuna bakın ya. Vallahi Baldi acayipsin yani. Bu arabayı diskalifiye ettirdi ya Baldi. Hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Çok saçma sapan bir diskalifiye. Demir Adam'la devam ediyoruz. Son ucuz arabamızı izleyeceğiz. Hyundai Tucson karşınızda. Çok isteniyordu bu araba. Ama eskisi bu biliyorsunuz. Yenisinin modu henüz yok. Ha, yaptırabilirsem getiririm daha sonra ama şu an için eskisinin modu var gördüğünüz gibi. Yenisinin modu henüz şu an için yapılmadı arkadaşlar. Ama ben belki özel olarak yaptırabilirsem getiririm. Ama tabii bunu söz veremem. Bulabilirsem yapacak bir kişi yaptırırım. Şu an için Hyundai Tucson'u izliyorsunuz. Gerçekten şu an durumlar hala eşit. İlk başta Tiguan bitirdi ve ilk bitiren pahalılardan kimdi? Abi unuttum ha. <laughs> Pahalılardan bitireni unuttum. Neyse işte birebir bitirdi yani. Bir ucuz bir pahalı bitirdi. Onun dışında kimse parkuru bitiremedi. Gerçekten şaşırtıcı. Bakalım Hyundai Tucson parkuru bitirebilecek mi? Usta performans testi devam ediyor. Abi pahalılardan kim bitirmişti unuttum. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Vallahi unuttum. Dikkat et. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Güzel güzel bas. Bas, kalma. Kalma, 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 kalma. Kalma sakın kalma. Tamam, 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 sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam ediyor şu an için Demir Adam'ın performansı bakın. Duster burada kalmıştı. Ah be Duster. Demir Adam geç. Abi çok kötü yerde kaldı ya. Çok basit yerde kaldı aslında. Neyse yapacak bir şey yok. Şu an devam ediyor Hyundai Tucson. Devam et.
Devam et. Devam et sağdan aynen devam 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 devam. Bitti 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 bitti. Bir şey kalmadı, bir şey kalmadı, bir şey kalmadı. Ve parkur sona erdi. Muhteşem bir performans. Ve parkuru bitirdi. Audi Q8'miş ya. Abi nasıl unuttum ben ismini bir an. Neyse sıkıntı yok. Şu an ucuzlar öne geçti. İki ucuz bir pahalı parkuru bitirdi. Bakalım son pahalımız. Lexus LX 570. Araba çok güzel. Benim çok beğendiğim bir Jeep arkadaşlar. Pahalı bir Jeep tabii ki. Arabanın içi muhteşem. Size performans testinde bakalım neler yapacak. Hazır mısınız? Batman, Örümcek abi. Ya var ya, pahalılar yeniliyor öyle mi? Gerçekten çok üzüldüm bu duruma. Nasıl yeniliyoruz biz ya? Vallahi bitiremiyorlar. Yapacak bir şey yok dostum. Yani bitiremiyorlar. Göreceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Şu an durumlar sıkıntılı. İki ucuz bir pahalı parkuru bitirdi. Tabii şu an Lexus LX 570. Lexus. Lexus. Allah ya. Abi kaldı. Geçmiş olsun. Evet. Geçmiş olsun. Çok saçma sapan oldu. Ya abi niye üstüne gidiyorsun? Kenardan geçsen diskalifiye olmayacaksın ya. Batman ya. Abi çok saçma oldu. Cadillac Escalade ile Lexus LX 570 aynı noktada görüyorsunuz battı gitti. Gördüğünüz gibi maalesef diskalifiye oldular. Yapacak bir şey yok. Sadece Audi Q8 parkuru bitirdi. Ucuzlardan da Duster diskalifiye oldu. Batman koş dostum, yanlarına gidelim. Zıpla. <laughs> Geldik bile. Çok güzel. İki ucuz, bir pahalı. Bugün ucuzlar kazandı. Hyundai Tucson ve Volkswagen Tiguan bugün suda performans testinde başarılıydı. Pahalılardan Audi Q8 başarılı oldu. 2'ye 1. Ucuzları tebrik ediyorum. Vallahi ben bugün pahalılar yener sanmıştım açıkçası. Ama ucuzlar mahvetti bıraktı. Duster'da neredeyse kazanıyordu. Kıl payı diskalifiye geldi biliyorsunuz. Çok basit bir yerde kaldı. Gerçekten çok güzel bir kapışma oldu. Umarım favori arabanız buradakilerden bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.